Oğlum burada servet var ya.
Yani servet demeyeyim de küçük bir servet diyebiliriz, evet.
Ya benim için servet oğlum yani senin sayende.
Hey şöyle deyip durma ya. Beni de şey yapma, vicdan yaptırma. Ne, ne, ne yaptım oğlum? İşte sen güzel evlen, mutlu ol yeter.
Oğlum var ya senin hakkın ödenmez ha, yemin ederim.
O doğru. Ödenir ama yavaş yavaş.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne habersiniz? İyi yer bulmuşsun ha. Muhabbet etmek için falan güzel. Sahil kenarındasın falan ama hava biraz bozuk tabii.
Sen böyle fişek gibi geldin, anlat bakalım. Haberler sende. Gir lafa. Merak ediyoruz.
Dostum ya bana bir tane çay gönderebilir misin ya?
Ağzı kurumuş belli ki. Buyursunlar.
Yani yok ya, siz öyle Salih'le çay içiyoruz falan deyince ben de muhabbete geldim. Bir şey yok yani.
Ya ille sordurtacaksın değil mi? Kız mı erkek mi? Evet.
Öğrenemedik daha.
Annem hastaneye gideceksiniz dedi.
Ya gittik gittik. Hatta böyle doktorla falan da görüştük ettik de ya... Sağ ol dostum, eyvallah. Anam tutturdu cinsiyet partisi yapacağız. Şimdi moda oldu ya.
Şişt. Bana bak, bu cinsiyet partisi falan cenazeye burası biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum tabii oğlum öyle zaten.
Olmaz yani.
Tabii ki ama şey gibi değil yani. Mezdekeydi, sazlı sözlü öyle bir şey olmayacak. Yani bir pasta keseceğiz. İçinde renkli balonlar falan patlayacak. Yani öyle öğreneceğiz gidecek işte.
Yapmayacağız dediği şey mezdeke. Duydun mu? Yani düşün. Dedemi ne yapmayı planlıyorsunuz bu arada?
Sessiz bir parti olacak.
Yani görüyorsun değil mi Salih'ciğim? Ben evden gittikten sonra ağır damarı çatlama seviyesini, o çapını görüyorsun değil mi?
Öyle olmuş vallahi.
Ne alakası var ya? O ne James Bond?
Abi biz yarın akşam Sare ile sözleniyoruz da takı aldık.
Ha hayırlı uğurlu olsun. Maşallah maşallah ya. Bir şey diyeyim mi? Ben de yakında bu işlere girişiyorum. Aynı anda iki tane evlilik yapacağız. Ne güzel değil.
Ya ne adamsın sen ya.
Ee, kızı kim isteyecek?
Abi benim annem yatalak. Ben kalkamıyor. O yüzden ben Mahir ister diye düşündüm ama.
Yok oğlum ben... Ya nasıl Kürşat'tan kız isteyeyim abi?
Oğlum gelmeyeceğim mi sözüme ya?
Oğlum geleceğim ben senin. Geleceğim söze tabii de yani ben kendi karımı istemedim ya Salih.
Ben isterim.
Ne?
Ben isterim. Vallahi ben isterim. Zaten o evden kız istemek benim atasporum gibi bir şey oldu. Bu kez kızı verecekleri de garanti. Gider isterim oğlum. Sen hiç merak etme.
Abi cansın ya. Vallahi cansın ya.
Ne demek dostum? Hatta bir şey söyleyeyim mi? El artırıyorum ulan.
Yavaş sakin dur.
El artırıyorum. Bak biz bir dur. Eğer ki benim bebem kız çıksın düğününüzü de ben yapacağım.
Hadi buyurun. Vay be.
Ulan köfte bak nasıl denk getirdin gene düğünü.
Hatta herkese benden çay. Garson.
Yavaş.
Sağ olun, sağ olun.
Siz çay bile içmiyorsunuz.
İçerler belki.
Neyse peki.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.